Lan bildiğin. Yusuf, burası açılabiliyor mu dostum?
Tam başladı mı?
Açılıyor. Ben açayım onu.
Başladı şu an.
Oğlum bir tarih ver, gün ver, ne yapıyoruz
Katlamam gerekiyor.
Sen söyle işte.
anlat.
Ben seni çekiyorum.
Ben tarihi bilmiyorum şu an.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 11 Eylül 2024 Evrengül Teknesi'nden size sunuyoruz bu vlogu.
<laughs>
Kaptanınız
Bekle bir.
Kaptan Yusuf konuşuyor.
Yusuf konuşuyor.
<laughs>
Şu katla şuna bağla.
Hocam gene bir işler çıktı
Olsun.
Hemen.
bakalım.
Ay onu ben yaparım. Bekleyin bekleyin.
Eren'in aşağıda bize kurduğu şifayı açalım hemen.
Ben şöyle bir saniye yolu çekiyorum. Oy oy oy. Bayağı da uzun.
Bu arada çok iyi çıktım. Haberiniz olsun.
Vay oğlum ben hiç anlamadım.
Bayağı iyi çıktık.
Ben çok daha uğraşırız dedim. Şu an bildiğin dışarıdayız.
FurkanK bir çekil lan.
Hocam ben yelkene geçebilir miyim hızlıdan şöyle bir?
Nereye takacağız? Daha rüzgar hiç yok bugün şu an.
Eren Ustam ne pişiriyorsun bize bugün?
Köfte.
Sen aşağı in. Bugün ne yedi?
Kameradayız bugün. Eren Usta'ylayız. Eren Ustam <laughs> biraz terlemişsin. <laughs> Ne yapıyorsun bize? Bir anlatmak ister misin?
Arkadaşlar kıyma aldık. 330 liraydı kilosu. Dana döş yok. Dana gerdan pardon.
Evet.
Bize orospu çocuğu kasap orta yağlı kıyma vermiş 500 TL.
Aile kanalındayız. Küfür etmiyoruz asla.
Boyum yetmiyor amına koyayım, ne yapayım?
Özür diliyorum.
Ben şöyle bir etrafı gezmek isterim dostlar size. Teknemiz şu şekil. Bayağı büyük. Şurada bir odamız var.
Oğlum dümdüz ya.
Şurada Eren'in arkasında bir odamız var. Burada tuvaletimiz artı odamız mevcut. Eren ustamın şöyle yaptığı yeri gösterelim.
Nasıl?
Ustam güzel olacak mı?
Emin değilim.
Tamam diyeyim ama oraya...
Ustam güzel kokuyor şu an. Bir kimyon şeyleri geliyor,
Emin değilim.
Cumin.
kokuları. <laughs> Kimyon kokuları geliyor.
Cami aşağılara çeker misin komple?
Çektim çektim.
Tuvalet.
Eren buldun mu şey?
Tuvaleti çekmeyeyim abi. O da bizim mahremimiz olsun. Şöyle bir odamız var. Şurada bir oda daha var.
Hep ıslanmış.
Biraz çekilirsen Furkan seni komple çek.
Allah!
Neyi?
Makara olmaz mı? Terk edilmiş tekne.
Yolculuğumuzu çekiyorum.
Terk edilmiş AVM'de kaldık.
Terk edilmiş teknelermiş bunlar. Polislerin bağladıkları.
Yusuf herhangi bir şey gösterdiğinde direkt söyle
Yalan atma Furkan, öyle bir sik yok.
Bunları polis bağlamamış mı?
ha.
Ne?
Öyle bir sik yok.
Bunları polis bağlamıyor mu?
Evet, kaçakçılık.
Al götüne girsin. Özür dilerim arkadaşlar.
Öyle bir sik yok. Furkan <laughs> sallıyor sallıyor.
İnanılmaz ya.
Oy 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 oy. <laughs> Biraz etrafı gezmek istiyorum ben.
Ama
Legal mi? Legal.
Evet evet.
Oğlum sakın bir şey düşürme de düşme.
Ben efsaneyim.
daha sen düşme.
Benim
<laughs> Ben efsaneyim.
Kamera.
Bir yere
bu arada düşsen de bir şey olmaz büyük ihtimal.
Kamera var oğlum elinde.
Evet oğlum direkt geliriz.
Kameraya şey yapıyor ya. Arkadaşlar Furkan gibi kahve dostlarınız olmasın.
Kahve mi?
Ben siz için güzel çekimler yapıyorum.
Ve şey yapıyor. Tecrübe olmadan önüne baz alarak manevra yapmak zordur.
Evet. Mesela
Merhaba arkadaşlar. Yusuf kaptanımız bizi yönlendiriyor.
selam Yusuf Kaptan.
Şöyle dışarı çıkalım azıcık.
Nereye gidiyoruz? İstikamet neresi?
Çok hızlı dedi, dur.
Efendim.
İstikamet neresi?
Kaşa'da koyu.
Taşada koyuna gidiyormuşuz.
Abi şöyle dümdüz gidiyoruz işte. Sola döneceğiz biraz daha. Sola, daha sola.
De.
Ya.
Devam ediyoruz. Çok hızlı hareket ettim.
Şu an Evren'in de ayakları ıslak.
Oturma koltuğu mu var?
<laughs> Öyle düşün.
Su. Su.
Buyur.
Şu en önde oturma yeri mi var?
Hayır oğlum yok amına koyayım.
Tahta var burada bank gibi.
Ama öyle bank mı olur, gözünü seveyim ya.
Bunlar bank değil mi?
Yusuf yelkenimizi açtı. Yelkenle gidiyoruz şu an. Full motor kapalı.
Ben de demirle ilgili.
Beyler düşmeyeyim aman.
Aman hocam. Dur dur şu olay.
Furkan bekle. Furkan.
Eren konuşma.
Çıkarsanıza Çağan.
Arkadaşlar yemeğimizi pişirdik. Afiyetle yiyeceğiz bu güzel ortamda, bu güzel insanlarla beraber.
Çok kötü çıkıyor kamerada ya.
Direkt yırtıyormuşum orada.
Niye?
Poşeti yırtıyorum direkt.
O burada fazla kaşık var.
Boş ver oğlum, al.
İkisinin ortasında gözüküyoruz.
FurkanK nereye oturacaksın?
Beraber.